Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biliyorsunuz her sene Ramazan için özel tarifler ve özel seçimlerimi sizinle paylaşıyorum. Bugün de tok tutan, sahur için tok tutan yulaf lapası yapacağım size. Yulafı neden seçtim? Çünkü yulaf iyi bir tahıl, tok tutucu özelliği var ki sahurda bu önemli. Ee, diğer taraftan da bağırsak hareketleri Ramazan ayında birazcık yavaşlayabiliyor. Öğünlerdeki, öğün düzenindeki değişiklikten ya da gün içinde su eksiğini tamamlayamıyor olmaktan dolayı. O yüzden bağırsak hareketleri için de yulaf önemli. Ee, yulaf lapasını suyla da yapabilirsiniz, sütle de yapabilirsiniz. Ben sütün içindeki protein tokluk süresini uzatsın diye, daha dengeli olsun diye protein alımını da destekleyeyim diye sütle yapacağım. Şöyle küçük bir bardak kadar sütüm var. üç dört yemek kaşığı kadar yulafım var. Hemen ocağımın altını açıyorum. Zaten yulaf çok çabuk yumuşuyor ve hemen kıvam alıyor. Sonra içine neler ekleyeceğim? Dedim ya Ramazan döneminde bazen kabızlık şikayeti olabiliyor diye. Bu açıdan kuru kayısı önemli. İçerisindeki lifler bağırsak hareketlerini arttırmaya yardımcı olacak. Muz kullanacağım. Muz tok tutmanın yanı sıra içindeki potasyumla, e, çünkü yaza doğru denk geldikçe terle birlikte kaybettiğimiz elektrolit kayıpları kramplara, kasılmalara neden olabilir. Muzdaki potasyum da işte bu kasılmaları ve krampları önlesin istedim. Hindistan cevizi koyacağım. Hem güzel aroma hem de farklı bir yağ asidi. Tarçın ekleyeceğim. O da hem koku olarak hem lezzet olarak hem de tokluk hissini arttırsın diye çok yakışıyor. Badem benim vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Aslında Ramazan'da tüm yağlı tohumlar önemli. İşte fındık, badem, ceviz gibi. Ee, Ramazan'da sahurda ve iftarda neler yemeli? Bununla ilgili önceki videolarıma bakmanızı rica edeceğim. Özel bir liste oluşturduk. Özel bir playlist var Ramazan seçimlerim diye. Lütfen ona bakın. E, ama bu videonun sonuna da sahurda neler yemeli videosuyla bir iftar çorbası tarifimin de zaten videolarının kısa linklerini bırakacağım. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, yulafım kısık ateşte pişerken ben az önce bahsettiğim gibi kuru kayısıyı ufak ufak doğrayarak birazını pişen tencereye koyuyorum. Birazını da süs olsun diye kaseye bırakacağım. Muzu da aynı şekilde yarısını içine, yarısını dışına bırakacağım.
Gayet güzel kaynıyor. Kalan muzu da doğruyorum. Kasenin üzerine ekleyeceğim. Bunu ılık seviyorsanız sahura kalktığınızda hemen hızlıca yapabilirsiniz. Ya da geceden yapıp e, oda sıcaklığında bekletebilirsiniz. Sorun yok. E, pişmiş şekilde de uyanır uyanmaz başınız, e, başucunuzda bulundurup o şekilde de yiyebilirsiniz. Gayet pratik, tok tutacak, sindirim sisteminize iyi gelecek. Lütfen tabii ki sahurda bunun yanında bol su içmeyi unutmayın. Önden güzel bir e, protein içeren mercimekli çorba olabilir. Ya da bunun yanına bir tane haşlanmış yumurta olabilir. Yine protein açısından ve yumurtanın tok tutma özelliği açısından ben sahurda yumurtayı da çok önemsiyorum. Dediğim gibi tüm önerilerimi zaten başka bir videoda bulacaksınız. Çok hızlıca oldu. Artık altını kapatıyorum ve kasemin içine alıp süslemeye başlıyorum. Evet. Yulaf lapamı kaseye alayım. Küçük bir tabak ama enerjisi ve besleyici özelliği yüksek. Muzları şöyle dizelim. Hindistan cevizi ekliyorum. Evet, sahur için farklı bir alternatif daha ee, YouTube kanalımızdaki diğer Ramazan seçimlerinin içinde yer alıyor böylece. Tok tutan bir yulaf e, lapamız var. Efendim yaptıktan sonra yorumlarınızı, önerilerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Sahurla ilgili önerilerimi sizin için video yapmıştım. İzlemediyseniz lütfen ona da bir göz atın. İftar deyince aklımıza tabii ki hurma geliyor, zeytin geliyor, su geliyor ve pide geliyor. Bunlar olsun sofrada, pidenin miktarına dikkat ama iftariyeliklerle birlikte her Ramazan'a yakışan en güzel yemek bence çorba. Bugün size yapacağım çorbada pek çok besin öğesini bir arada kullanmak istedim ki tek bir kasede doyurucu bir tarif olsun diye. Yoğurt kullanacağım. İki tane yumurta var. Bulgurumuz var. Soğan ve sarımsağı robottan geçirdim. Dereotu, zeytinyağı ve bolca da baharat kullanacağım. Şimdi tenceremin altını açıyorum.
bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağıyla ilk önce soğan ve sarımsağımı pişireceğim. Şuraya koyalım. Baharatları da ekleyeceğim. Tuz koyacağız. Karabiber, kimyon çok iyi olabilir ya da rezene olabilir. Çünkü uzun süre aç kalan midemize ilk giren yiyeceğin çok sıcak ya da çok soğuk olmaması gerekiyor. Gaz oluşmasın, sindirim şikayeti olmasın diye. Ama yine de tedbir olarak eğer böyle bir şikayetiniz varsa yemeklere bolca kimyon koymanız gaz şikayetinizi azaltır ya da yemekten sonra rezene çayı içerseniz de sindiriminizi rahatlatır Ramazan boyunca. Şimdi yoğurdun yarısını ölçü kabıma alıyorum. Yarısını burada çırpıyorum. Buraya temiz su ekliyoruz. Şöyle bunu da karıştıralım. Evet, yaklaşık iki su bardağı kadar suyumuz var. Bir kasede yoğurt vardı. Şimdi bunu yavaş yavaş dökeceğim. Bulgurları ekliyorum. Dövmeyle de yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. İkisi de lifli, bitkisel protein kaynağı. Uzun süreli tokluk için de artan çorbanızı sahurda da değerlendirebilirsiniz. Sahura da uygun bir çorba. Artık baharatları da koyalım. Bir parça tuzumuz var. Kırmızı biber koydum ama tatlı. Ben acı yiyemem zaten. Karabiberi de ekledik. Ne dedim? Bir parça da kimyon olsun dedim. Yoğurtlu çorbaya başka ne yakışır? Kuru nane yakışır. Şimdi şöyle bir iki tur daha çevirelim. Kapağını kapatalım. Ben diğer tarafta yumurtaları yoğurtla beraber terbiyesini hazırlayacağım. Evet, iki tane yumurtayı kırdım. Yoğurtla buluşturuyorum. Yine içine temiz su ekliyorum.
Bir tenceremi kontrol ediyorum. Evet, henüz kaynamaya başlamadı. Çok kaynamadan birazcık ılıkken şu karışıma ekliyorum ki evet, yumurta da kesmesin ve iki malzeme birbirine karışmaya hazır olsun. Evet, yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Hem yumurtadan hem yoğurttan gelen protein, karbonhidrat ve yağ sayesinde oldukça güzel bir çorba oluyor. Yaklaşık dört beş bardak suyla tamamlamış oldum. İkiye bölerek malzemeyi koydum. O kısmı önemli. Şimdi altını kısalım. Kaynamasını, içindeki bulgurların pişmesini ve o güzel aromayı alınca servis yapalım. Hmm, evet, oldu bile. En son altını kapatıp dereotlarını ekleyeceğim. Onları da şöyle iki üç tur karıştırırsam kendiliğinden zaten yumuşayacaklar. Dereotunu eklemek miktarı size kalmış. Damak tadınıza göre siz karar verin lütfen. Ben biraz bol sevenlerdenim. Hem de dereotu cilde de çok iyi. İçinde kalsiyum var. Bir yandan da serinlik hissi veriyor. Şöyle kapatalım. Bir iki dakika dinlenmesine müsaade edin çorbanızın. Böylece dereotlarının içindeki aroma da hafif böyle o çiğliğinin yumuşaması da mümkün olacak. Sonra hemen servis yapacağız. Artık hazırız. Efendim, hayırlı Ramazanlar olsun. Sofralarınızdan bolluk, bereket, sıhhat eksik olmasın inşallah. Lütfen tarifimi yaptıktan sonra yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.